Şimdi sırasıyla yayınlayacağım 5 grafik altın fiyatının geleceğini tahmin etmek açısından son derece önemli. Altına dair altın değerinde grafikler bunlar. Bu bölümün ilk grafiğinde Dow Jones Endeksi ile altını karşılaştırıyoruz. 1972 başından itibaren oluşturulmuş logaritmik ölçek kullanılmış bir grafik bu. Siyah renkli eğri 1 ons altının değerini, mavi renkli eğri ise Dow Jones Endeksinin seviyesini gösteriyor. Şubat ayındaki yayında 1'den 7'ye olan çemberlerin anlamını konuştuğumuz için bunları çok kısa geçecek. Sonrasında dikkatinizi grafiğin sağ bölümündeki güncel duruma çekeceğim. Dow Jones Endeksi ile altın fiyatı arasındaki son 50 yıllık gelişmeye toplu olarak baktığımızda bazen birinin bazen diğerinin daha iyi getiri sağladığını, ancak 50 yılın toplamında ikisinin getirisinin birbirlerine yaklaşık olarak denk olduğunu görüyoruz. 2, 4, 6 nolu çemberler bu denkliğin seviyesinin tam olarak 1'e eşitlendiği zamanları gösteriyor. 1 nolu çemberde altın Dow'dan 6.80 kat, 3 nolu çemberde Dow altından 4.15 kat daha yüksek getiri sağlamışlardı. Grafiğin son bölümünden görüyorsunuz. Günümüzdeki durum ise Dow Jones Endeksi lehine 1.39 kat. Oysa Ocak ayında aralarındaki fark 1.62 kat seviyesinde bulunuyordu. Yani altın getiri anlamında Dow Endeksini yakalamaya başlamış durumda. Benim beklentim altın fiyatının önce Dow Endeksi seviyesini yakalaması, daha sonra da bunun 1.50 kat üzerine çıkması. Yani gelecekteki ilk fiyat tahminim olarak siyah renkli altın getirisinin mavi renkli Dow Endeksi seviyesini aşmasını bekliyorum. Bu beklentimin gerçekleşmesi durumunda Dow Jones Endeksi 36 binli seviyelere gerilerken altın fiyatı da 5500 dolar civarına yükselmiş olacaktır. Sol sütundaki altın ve sağ sütundaki Dow Endeksi ölçeklendirmelerine dikkat ediniz. Aralarında 10 katlık fark bulunuyor. Bu bölümün ikinci grafiği benim çok sevdiğim özgün ve güzel bir grafik. Burada altın ve Dow Endeksi getirilerini birbirlerine orantılamış durumdayız. 1'den 7'ye olan çemberlerimiz bir önceki grafik ile uyuşuyor. 1 nolu çemberde altının, 3 ve 7 nolu çemberlerde ise Dow Endeksinin getirileri daha fazlaydı. 2, 4, 5, 6 numaralı çemberlerde getiriler birbirlerine eşit ya da çok yakın seviyelerde bulunuyordu. Bu grafikten daha iyisi olamaz derken işte şimdi size daha iyisini gösteriyorum. Bir önceki grafiğin aynısı aslında fakat 2027 yılına uzatılmış durumda. Az önce yaptığım 5500 dolarlık yani altın Dow oranı için 1.50'lik tahminimi 8 nolu çember içerisinde görüyorsunuz. 2027-2028 yılları arasına denk gelen 9 nolu çember içerisinde ise ikinci tahminim yer alıyor. Buna göre altın Dow oranının 2.0 kata yükselmesi durumunda Dow Jones Endeksi 45 bin dolar seviyelerinde bulunurken altının ons fiyatı 9 bin doları bulabilecektir.